Ben İbrahim Armutlu, Korkuteli İmecikliyim.
İbrahim, duyduğumuz kadarıyla 3 güreşlerde birinci olmuşsun.
Aynen doğru söylüyor.
Nasıl hazırlandın bu güreşlere? Birinciliği kimseye vermiyorsun. Tebrik ediyorum.
Antrenman yaparak, koşu yaparak antrenman yapıyoruz genellikle.
Kaç yıldır güreşle uğraşıyorsun?
5 yıldır.
Yaşın kaç?
12.
12. 5 yıldır da yapıyorsun. İleri dönemlerde bunu devam ettirmeyi düşünüyor musun?
Evet. Devam ettirmeyi düşünüyorum. Baş pehlivan olmayı düşünüyorum.
Aferin, tebrik ediyorum. Kutluyorum bir kez daha seni.
Teşekkür ederim.
Seni tanıyayım.
Ben Arif Bulut, Türkiye şampiyonuyum. 34 kiloda, 38 kiloda ve Greco-Romen'de de Türkiye ikincisiyim. Ve Kumluca'da birinciliğim var. Elmalı'da üçüncülüğüm var. Allah'ın izniyle Avrupa şampiyonu olmak istiyorum. Bayrağımızı dalgalandırmak istiyorum. İstiklal Marşımızı okutturmak istiyorum. Yani
Harikasınız. Sizlerle bir kez daha gurur duyduk. Biz Kültür Kervanı programı olarak bu güreşlerimizi izleyicilerle buluşturuyoruz. Sizin gibi başarılı gençlerimizin de gelecek nesillere örnek olmasını temenni ediyoruz buradan. Elindeki bağcıklar, dizlerinizi bağlıyorsunuz herhalde.
bunları şimdi paçalarımız, bunları bağladığımızda iplerimiz var. Şurada içlerinde iplerimiz var. İpleri ayağımızı kesmesin diye bunları kullanıyoruz. Daha iyi sıkabilmek için, adam paçamızı tutmasın diye. Bunu yapınca ayağın mesela zarar görmüyor.
Bu olmadan olmuyor mu?
Olmuyor. Bu olursa gevşek olur, rakip de paçayı bırakmaz, yener. O yüzden bu olması lazım.
Onu bağlamak da ustalık gerektiriyor.
Aynen, aynen.
Bağlarken sıkı mı olacak, gevşek mi?
Sıkı olacak.
Sıkı. Peki bu güreşmenizi engellemiyor mu?
Sıkı. Hayır, bu içeride oluyor, şuralarda olduğu için çok bir şey görmüyor yani, sıkıntı yok.
Aralarına tabii rakipleri helal olsun. Değerli güreş severler, gerçekten 3. Turda böyle müthiş bir puanlama. Yani bir tarafta Şahali Kurt, diğer tarafta da Faruk Akkoyun. Tabii kırmızı kurdele bağlı Şahali Kurt'umuz. Diğer taraftan da Faruk Akkoyun'umuz, o da Kocaeli Büyükşehir Belediye Kağıtspor'un pehlivanı. Antalya Büyükşehir Belediye Spor'un da pehlivanı Şahali Kurt. Evet, bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Çeyrek final kimler çıktı? Hadi ekranlarınızda. Furkan Tonguç'u yenen Ali Gürbüz ve Fatih Köseoğlu'nu yenen Hüseyin Gümüşalan, Fatih Altın'ı yenen Furkan Zeybek ve İsmail Kılıç yenen Serdar Yıldırım yoluna devam etti. Bakalım şimdi son bileti kim alacak?
Sizi kutluyorum. Geleceğiniz parlak olsun, başarılarınız çok olsun inşallah. Sevgili izleyiciler, Er Meydanı'nın içerisinde çok çekişmeli maçlar oluyor. Dışında da çok ateşli izleyicilerimiz var. Heyecanla karşılaşmaları izliyorlar. Yaş grubu ne olursa olsun heyecan aynı. Merhaba çocuklar, sizleri tanıyalım.
Adım Eray Özcan.
Eray, kaç yaşındasın?
12.
Şimdi buraya hem güreşmeye hem izlemeye geldiniz herhalde.
Evet.
Ne yaptınız? Güreşler nasıl geçti?
Güzel geçti.
Küçük orta
İlk 16'da yenildik. Üzücüydü.
Kaç yıldır güreşiyorsun?
Bir yıldır.
Nereden geldiniz peki buraya?
Denizli Pamukkale ilçesinden.
Sen kendi isteğinle mi güreşiyorsun?
Evet.
Evet, seni tanıyayım.
Adım Semih Gün. Deniz.
Sen de Denizli'den geldin.
Evet.
Güreşiyor musun?
Evet.
Senin güreşin nasıl geçti karşılaşma?
İyiydi.
Veter.
Evet.
Kazandın mı?
Veter.
Ha, 16'da yenildim.
Değerli güreşseverler, kıymetli konuklarımız.
Hayırlısı olsun, başka müsabakalarda devam diyeceksin.
Bu yıl 7.si düzenlenen Aksu Büyük Yağlı Pehlivan
Tamam. Görüşürüz.
Pehlivanım merhaba.
Güreşlerinde baş altı boyunda
Merhaba.
Senin adın nedir?
çeyrek final.
Ali.
Ali, kaç yaşındasın?
11.
11. Kaç yıldır güreşiyorsun Ali?
Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Aputkan adına güreş yapıyor.
1,5 1.
Yine bugün burada
Kendi isteğinle mi güreşe başladın?
Evet.
Aslım Şimşek Köftelerinin sahibi iş adamı
Nasıl, zor mu güreşmek?
Zor.
Sayın Osman Şimşek adına güreş yapıyor.
Peki bu gün yaptığın müsabakaların nasıl geçti?
Cemali Küçük düştü.
İyi.
Antalya Serik.
Yendik mi, yenildik mi?
Yenildim.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Beyefendi adına güreş
Ama bir dahaki sefere bir galibiyet olur.
Üçüncü oldum zaten.
yapıyor.
Üçüncü mü?
Yine bugün burada Aksu Medikallerinin sahibi iş adamı Sayın
Ne kadar güzel, kutluyorum seni. Sizler güreştiniz mi?
Ben güreştim.
Ömer Şahin adına güreş yapıyor.
İyi geçti ya.
İleride devam etmeyi düşünüyor musun?
Evet.
Nazmi Şahin, Antalya Korkuteli.
İyi, hadi bakalım. Baş pehlivanlık yolunda hepinize başarılar diliyorum.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Beyefendi adına güreş yapıyor.
Sağ ol abla.
Yine bugün burada